Gıdıklanma, ciltteki hafif dokunsal uyarıların istemsiz tepkilere, gülme, kasılma, çekilme, yol açmasıdır. İki türü vardır: knismesis, tüy gibi hafif dokunuşlara tepki, böcek gezintisi gibi kaşınma refleksi uyandırır ve hayvanlarda da görülür. Gargalesis, yoğun, tekrarlayan dokunuşlarla oluşan, kahkahaya yol açan gıdıklanma. İnsanlara ve bazı primatlara özgüdür. Doktor Alan Friedlund, Gargalesis'in sosyal bağ kurmada rol oynadığını belirtir. Biyolojik ve nörolojik temeller. Gıdıklanma, ciltteki mekanoreseptörlerin dokunmayı algılamasıyla başlar. Sinyaller, somatosensoriyel korteks ve anterior singulat kortekse ulaşır. Dr. Sarah Jane Blakemore'un 1998 çalışması, kendi kendimizi gıdıklayamamamızı cerebellumun öngörülebilir hareketleri bastırmasına bağlar. Başka biri gıdıkladığında bu öngörülemezlik yoğun tepki yaratır. Kahkaha, dopamin salınımıyla bağlantılıdır ancak her zaman keyif ifade etmez. Dr. Robert Provine, kahkahanın bazen rahatsızlık yansıttığını söyler. Gıdıklanma ve ağrı beyinde benzer yolları kullanır. Bu nedenle tatlı rahatsızlık hissi oluşur. Evrimsel kökenler. Knismesis, parazitlerden korunma gibi savunma amaçlı evrimleşmiş olabilir. Gargalesis ise sosyal bağları güçlendirir. Dr. Jaak Panksepp, bunun memelilerde oyun davranışını teşvik ettiğini belirtir. Gıdıklanma, koltuk altı gibi hassas bölgelerin korunmasına da hizmet edebilir. Gıdıklanma, kişilik ve bağlama göre farklı algılanır. Dr. Christine Harris, bunu sosyal güç oyunu olarak tanımlar. Kültürel normlar da gıdıklanmayı şekillendirir. Bazı toplumlarda sevgi göstergesi iken bazılarında rahatsızlık vericidir. Kendi kendimizi gıdıklayamayız ancak şizofreni hastaları bazen bunu yapabilir. Çocuklar yetişkinlere göre daha hassastır. Fareler gıdıklanırken ultrasonik kahkaha çıkarır. Kadınlar erkeklere göre daha duyarlı olabilir.